Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'leri bütün oyunları oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım bir tane donat yiyip. Evet arkadaşlar, hemen ışından. Şimdi Crazy Run oynayalım bir kere. Arkadaşlar, bu arada bu kıyafetin bir tane oyunu var. PKXD Runner. Girip bu kıyafeti alabilirsiniz puan toplayarak oyunda. Oyundaki Gmail'inizi ve şifrenizi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başladık şimdi. Arkadaşlar, hile yapıyor sandım bir anda. Neyse, hadi let's go. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ha, yanlış yere geçti diye. Yes, hiç düşmeden geçtim ilk defa. Evet arkadaşlar, böyle konuşmama bakmayın, sesi kapatmadım. Konuşmuyorum çünkü inanılmaz odaklandım. Koş koş koş. Dördüncü oldum arkadaşlar. İnşallah dördüncüyümdür. Hadi. Dördüncüyüm. Hadi üçüncü sayılırım. Üçüncü olarak dans edeceğim. Ay başında dur benim, aklımda durdur benim. Benim. Havanake, havanake, havanake. Evet arkadaşlar, şimdi hiç vakit kaybetmeden öbür oyunlarımıza geçelim. Bismillah. Scooter'ımız. Arkadaşlar, burada bu kıyafet. Bu kıyafeti giydikten sonra karakterinizi hızlandırma özelliği var. Ben tam tamamlayamadım. Tam tamamladığımda da bunun tanıtım videosu gelebilir. Kıyafetin tanıtım tam tamamlayabilirsem, çünkü oyuna birden Mustafa bilenler yoruma. O oyunun bildiğin PKXD karakteri hali. İlk önce Freezing Fun oynayalım. Bir defa yine. Arkadaşlar, bu arada biz arkadaşımla bir video çektiğimiz için bunları oynayamayacağız. Bunları oynamadık diye yazmayın. Çünkü bunları biz o bir videoda oynadığımız için burada oynayamayacağız maalesef. O yüzden onları başka bir videoda özel olarak ben size yayınlarım birkaç dakikasını ayırıp. Aklıma gelirse arkadaşlar. Hemen başlıyoruz.
Arkadaşlar PKXD'yi severek oynayanlar yoruma gelebilir burada. Fark etmediğim detayları görürseniz de yoruma yazabilirsiniz. Çünkü ben daha bu kanalı 3 Temmuz'da açtım. Kuzenimle beraber. Maalesef bu videoda kuzenim yok çünkü en son oynadığımızda videoyu yanlış yapmıştık o yüzden. Şimdi tek başıma çekebilir miyim dedim, o da kabul etti. O yüzden şimdi tek başımayız. Ama o videoda olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Yani kötü yorumlar yazmanızı istemiyorum. Evet hemen kıralım şunları. Arkadaşlar siz petlerinizi seviyor musunuz? Bir de petleriniz hangi şeyi sıktığını biliyor musunuz? Ay biliyor musunuz demez onu. Hangi pet sıktıysa yorumlara yazın. Benimki kedi. Son seviye. Şunu al, şunu al, şunu al. Tak. Lan. Arkadaşlar 2, 3, 2, 2, 3 kişiyiz herhalde. Biri benim takımı, o biri tek başına AFK. Hani hepsini ben kırıyorum, şanslıyım.
Sen krem götür anne yani. Senden krem istiyorsun.
Bölüm sonu canavarı. Nerede geldi daha şimdi başladı. Gel gel gel, gel bakayım. Aha üstümde. Sık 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 sık. Pa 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 pa. Kasma lan. Şerefsiz kasıyor bizden. Tövbe tövbe ya. Kasma lan. Kötü. Yüzüne sıkayım, yüzüne sıkayım. Oh. Ekranı bozulsun. Hayır burada 3 kişi yazıyor. Öldüremem düşünüyorum da biz 3 kişi bütün kişiler 50 kişi olsak daha hızlı, daha az öldü, daha yavaş öldürüyorduk ha konuşmaktan. Herhalde sen tahminen. Bunlar yine bana kaldı. Ben sömüreceğim bunları. Evet arkadaşlar. 15 saniye kaldı. Bölümü ortada bitireceğim. Robota bakarken bitirmek istiyorum. 10 saniyede robota bakabilir miyiz? <laughs> Sık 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 kafasına sık. Oh. Evet arkadaşlar bunda birinciyim. Bunda ikinciyim. Gayet güzel. 81 liramızı da aldık. Şimdi pet şey yapacağım. Oyuncu mi oldu kız?
Hadi ben sizin için çok terliyorum. Mesela şu anda inanılmaz terledim ben. Siz de benim için bir beğeni yapıştırırsınız arkadaşlar. Beğeniyi kırın siz. Tuşu kırın. Evet şimdi hemen 8 saniye sonra baş. Kimse gelmesin, tek başıma oynamak istiyorum. Arkadaşlar başka oynamadı. Bilmediğim oyunlar varsa hemen bana onları da yazın. Onları da o bir videoda oynarım. Arkadaşlar hep şey geliyor. Hep Pikachu gibi şeyler geliyor. Sarı şeyler. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika arkadaşlar, sesi kapatmam gerekiyor. Arkadaşlar bunda birazcık bug, oyunda bug oldu, o yüzden bunu yanıtlayamadım. Şimdi bunda ne kadar kastı? Evet bu köpek balığı. <laughs> Köpek balığı geldi. Hemen deniyoruz. Do do do. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Bu kadar. 16. Ben 16 saydım. 16 kere tıkladım. Cevap da 16. Panda. Kesin bak gözlüklü de gözlüksüz panda girecek, bizim beynimize yakacak. 18 saydım, 18 kere tıkladım mı bilmiyorum ama. Oyun dondu diye. 18 sandım, 27 sıkmış. Ya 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 ya. Neyse arkadaşlar. Ya bir yere gitti, bir yıldız verdi. Neyse arkadaşlar hemen sıkıyoruz bundan da. Arkadaşlar size tek başınıza kalma bug'ı göstereceğim. Tek başınıza bu server'ı tek başınıza oynayabilirsiniz. Arada sırada benim de yaptığım bir bak. Crazy Run'a geliyoruz hemen, Crazy Run'a.
Bak onlar gitsin zaten ben oynamayacağım. Şimdi bak bunu elinize alıyorsunuz, tamam mı? Sonra bunu hemen gidip bu scooter'ı alıyorsunuz. Yani sürenin bitmesini bekliyoruz. Normalde bu Santa şeyi kapanıyor burada, o hileyi yapmayalım diye. Ama petinizi aldığınızda petinizi saklama atmak için o şeye bak. Şu anda evime ışınlanayım. Tek başımayım arkadaşlar, bakın. O zaman dünyada tek başımayım şu anda. Benim evim var. Arkadaşlar adım Kuzey de Kuzey. İsterseniz bana davet edebilirsiniz ama şu anda serverim dışı olma ihtimalim de var. Hemen size parkur oynayalım birazcık. Sonra artık videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Hemen oynuyoruz. Ben bu parkuru bir kere bitirdim. Sizde de bir kere bitireyim arkadaşlar. Parkurun bazen inanılmaz zor yerleri var. Bazen çok kolay yerleri de var. Daha çok ama lavda blokların atlaması en zorlarından biri. Böyle yukarı size atan bir blok falan var ya. Trambolin gibi. Onları inanılmaz zor. Bundan sıkıntı size gösteririm zaten ben. Evet arkadaşlar, birazcık müziği kısmak gerekiyor. Telif yemeyelim. Bu oyunu kendi müziği mi olsun? Allah düşüyorduk. Hayır. İşte böyle yerlerden nefret ediyorum. Kolay gibi. Kolay gibi gözüküp zor olan yerler de var arkadaşlar. Mesela buraya hep sizi ittiriyor. Ama biz hep yapıyoruz. Mesela bak şu anda gidiyordum. Oy tamam buradayım. Allah. İşte arkadaşlar burada bu kısım kolay. İşte bak bu kısmını bazen hep düşürüyor sizi ve en baştan başlatıyor. Allah bak lava diyorsun mesela lava. Hava atsam diye burada hep ölmüşümdür ben. Arkadaşıma, kuzenime, bilmem. Yani tanıdık herkese.
Wow, benim bundan haberim yoktu. <laughs>
Arkadaşlar kuzenim sesi burada. Şaka yapıyorum kız. Hemen değil mi hava attım ben bu oyunda? Atlarsam diye diyorum.
Biz bu oyunu hiç beraber oynamadık ki.
<laughs> Senin ben. Ne diyeyim ben sana? Küfür mü edeyim? Kafan ne diyeyim yani, ne diyeyim? Döveyim mi, ne yapayım? Hiçbir şey yapmayayım bence. Arkadaşlar şurada hep düşerim. Yes, düşüm. Hadi. Evet. Evet arkadaşlar, böyle oyunu bitirdik. Burası son kısım. Son kısım burası. Arkadaşlar sorun yok şurada. Şurada sıkma yeri yok, sorun yok. Yaptım. Olmadı. Riske atmayayım ben kendimi aşağı inince direkt. Ben bu trambolin. Hayır, bu arada bunlar fake. Ben de yiyorum, öldürmüyor. Burada biz değmeyelim diye bizi korkutmak amaçlı yapmışlar. Onu bilin. En nefret ettiğim yer. Ya. Bismillah. Siz saldırmayın arkadaşlar. Kuzenim biraz sinirli. Kuzenim biraz sinirli şimdi babasından. Babasına bir şey yaptı dedi herhalde. Bilmiyorum, ben video çekiyordum odamda. Sinirlenince video odasına geliyor birazcık. Sinire gidince geri geliyor. Video odasında bildiğin sinir kurtulma yeri olarak ben video anladı kapısı olmadan girmeyiniz yazmışım kapının önüne. Onu sökmüş ya, sökmüş kendi dediğini yazmış. Onun adını söylemiyorum şimdi. Onu söyleme. Dinlenme yerinde lütfen gelmeyiniz. O zaman video alanı nasıl gelmek? Evet arkadaşlar, orası burada son yer. Son yerdeyim. Allah. Allah. Allah Allah Allah. Yes. Evet arkadaşlar, bitirdik.
Hemen şunları da toplayalım. Bir işte ne var onu da göstereyim bitiremeyenler arkadaşlar. Burada pizza, pizza, pizza var. Buzdolapları var klasik. Su kapat. Fırın var. Allah'ın fırını bildiğin. Şurada müzik yeri var. Orada başka bir dans yaptırıyor bu adam. Ama ben kendi dansımı yapıyorum. Ay başında dur benim, aklımda durdur benim. Ne kız? Bu ne veriyor? Aa, baba fişek veriyormuş. Oh yeah, oh yeah. Bak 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 bak. Oh yeah. Evet arkadaşlar. Artık bir videonun daha sonuna geldik. Bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Bay bay.